Muhterem kardeşlerim, 7 Ekim 2021 milli maç bültenleriyle sizlerleyim. Şimdi bir sürü milli maç var kardeşlerim Perşembe günü için. Ben içlerinden 4 tanesini çıkardım ve maçlarıma çok güveniyorum. Geçen de 4 maç vermiştim. Bıyığımı keserim demiştim kardeşlerim. 3'ü geldi, biri gelmedi. Bıyığımızı kestik. Şu anda bıyık yok. Biri nasıl gelmedi ama? Maçlarımın 4 maç vermişim, 3'ü gelmiş. Biri nasıl gelmedi? PSG handikap yapar demiştik. 2-0'dı. 90 artı son dakikada bir gol yedi. Maç 2-1 bitti kardeşlerim. Biz bıyığımızı bu şekilde kesiyoruz. Bir beğeni bir yorum o yüzden bize çok değil yani şu analizlere kardeşlerim. Hani bu kadar emek veriyoruz. Bu kadar çaba sarf ediyoruz. Bu kadar bıyık kesiyoruz. Oradan bir beğeni yorum atın lütfen. Şimdi Güney Kore bu Suriye kardeşlerimize her türlü çakar kardeşlerim. Maçın 1.30 oranı var. Her türlü değerlendirilir. Her türlü kazanır kardeşlerim Güney Kore. Güney Kore futbol kültürü olan bir ülkedir. Güney Kore'nin takımları da oldukça kalifiyedir. Bakmayın, Güney Kore milli takımı da hani oldukça kalifiye bir takımdır kardeşlerim. Yani tam kadro çıkacaklarını düşünmem Suriye'nin karşısına ama ne kadroyla çıkarsa çıksınlar bence bu Suriyelileri her türlü yenmeleri gerek kardeşlerim. Avustralya Umman maçına zaten değinmeye gerek yok. Maç sonu 1. Eğer Avustralya hani saçmalamazsa, hani yedeklerin yedekleriyle falan çıkmazsa, hani saçmalamazsa, denemeleri yapmazsa her türlü Avustralya bu maçı handikaplı kazanır kardeşlerim. Umman kimdir Allah'ınızı severseniz. Belçika Fransa maçından karşılıklı gol bekliyorum. Oranı çok yüksek. Böyle banko aldım. 1.5 gol üstü 1.31 oranı var. Her türlü değerlendirilir. Ben Belçika'nın da kendi evinde, Fransa'nın da, Fransa milli takımını sevmem ama bir gol atmalarını bekliyorum kardeşlerim. O atamazsa birinden biri iki atar diye düşünüyorum. Maçın 1.5 üste gitmesi oldukça olabilitesi yüksek bir seçenek kardeşlerim. Son olarak da Tunus'un Moritanya'nın dumanını attırmasını bekliyorum. Moritanya zaten kardeşlerim takım makım değil. Bunu demeye gerek yok. Yani Moritanya diye bir takım aslında yok. Oradan buradan adam toplamışlar. Alın size milli takım demişler. Ben daha önce de verdim Moritanya'yı. 4 handikaptan verdim. Bana güldüler. 7-0 kazandı ondan sonra karşısındaki takım. Ne o ülke, adını unuttum. O da saçma sapan bir ülkeydi. Ama en azından futbolcuydu yani oyuncular. Onun için konuşuyorum. Görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videoya beğeni, yorum atmayı unutmayın. Yarının zaten milli maçlarını da Milli maç kuponunu katıl butonundan verdim. Katıl butonuna muhakkak gelin. Katıl butonundaki tek maçlarım ve günün kuponlarından, kasa katlama maçlarımdan muhakkak yararlanın. Orada artık bundan sonra dolu dizgin faaliyete devam edeceğiz kardeşlerim. Katıl butonumuza gelin. Katıl butonuna gelemeyenler benimle Instagram'dan iletişime geçsin. Sezonluk Telegram kanalıma gelsinler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.